Annem harikadır. Çünkü benim sağlığım için çok güzel yemekler yapar. Bana benim için okula gitmem için çok güzel kıyafetleri yıkar. Benim annemin e, sevdiği yemekler patlıcanlı yemeklerdir. Patlıcanlı dolma, patlıcanlı börek. Canım annem benim. Sen hep kalbimizdesin. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim annem harikadır. Çünkü beni çok sever. Annem evde en çok kitap okumayı sever. Annem bana hep bir tanem der. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim annem harikadır. Çünkü bir tanedir. En sevdiği renk yeşildir. Benim minik kuşum diye sever. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Annem beni kuzum diye sever. Bana kalem böreğini çok güzel yapar. Anneler günü kutlu olsun. Anne, seni çok seviyorum.
Ben annemle oyun oynamayı ve resim yapmayı çok severim. Annem evde kek yapmayı çok sever. Benim annem harikadır çünkü hep benim iyiliğimi ister. Canım annem, biz seninle bir bütünüz. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Annem mantı yemeğini yapar. Canım annem oyuncak alır. Benim annem harikadır çünkü o bir melektir.
Annemin en sevdiği renk mor. Annem en güzel enginar dolması yemeğini yapıyor. Annemi çok seviyorum. Çünkü kardeşimi dünyaya getirecek. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Benim annem harikadır. Çünkü o bizim için her şeyi yapar. Annemin en sevdiği hediye bizi mutlu görmektir. Annemin en sevdiği yemek domates soslu makarna. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Annem harikadır çünkü bütün emeğini ve enerjisini bana harcar. En sevdiği renk pembe ve mor. Annem hep bana adı kuşum der, ben de ona annem derim. Anneler günü kutlu olsun anne.
En sevdiği yemek kokoreç, tavuk çorbası, mantı. Annem en güzel patates köfte yapar. En
Benim annem harikadır. Benle maç yapar. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutluyorum.
Anne, ben seninle en çok kek yapmaktan hoşlanırım. Senin en sevdiğin yemek bezelye. Harikasın. Çünkü sen muhteşem yemekler yaparsın. Anne, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Annemin en sevdiği renk pembedir. Annem bana hep prensesim diyer. Diğer annem harikadır çünkü sağlık sonsuzdur. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Sana öpücük gönderiyorum.
Annem harikadır. Çünkü beni çok sever. En sevdiği renk mordur. Annem bana canım oğlum der. Ee, canım anneler günü kutlu olsun. Canım annem benim.
Benim annem beni mutlu etmek için en sevdiğim yemeği yapar. Annemin en sevdiği yemek de sarma. Ee, e, annem e, harika da. E, çünkü e, beni çok seviyor. Anneler günü kutlu olsun.
Annemin en sevdiği yemek pembe, en sevdiği yemek mantı. Annem seni çok seviyorum. Kutlu olsun.
Annemin en sevdiği renk mordur. A- annemin yapma e, e, ben annemde yapmaktan hoşlandığım şey e, resim yapmaktır. Aa, annem harikadır çünkü e, bana sürprizler yapar.
Annem en çok ormanda kamp yapmayı seviyor. Annemin en mutlu olacağı hediye ona kocaman sarılmamdır. Benim annem harikadır çünkü benim için her şeyin en iyisini ister. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Annem harikadır. Çünkü beni doğurduğu için. Annem bana hep balım der. Annem evde en çok yemek yapmayı sever. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.